Yeni bir paragraftan merhabalar dostlar. A dream come true. Gerçekleşen bir rüyadan bahsedeceğiz. Evet, her zaman olduğu gibi yine ben okuyayım arkadaşlar. Sonrasında birlikte çevirelim. Wanda had always loved watching birds. She was amazed that almost all birds could fly. She felt sorry for the ones that couldn't. What was the point of wings if not for flying? One night, at a carnival, Wanda and some of her friends went into a booth to have their fortunes told. As Wanda placed her palm into the hands of the exotic fortune teller, the woman tilted her hat and looked at Wanda with a mysterious glint in her eye. "Tonight, I will tell your fortune for free," she informed Wanda, "because yours is quite fascinating." Wanda listened intently as the fortune teller continued. "For one night only, your life will change dramatically. You will finally be given what you have wished for your entire life, but the gift is fleeting. Enjoy it while it lasts." The fortune teller dropped Wanda's hand and then looked exhausted. She told the others to come back later. She claimed she was too exhausted to read any more fortunes that night. Wanda and her friends all laughed at the dramatic way the fortune teller had acted around her, and they teased Wanda the rest of the night, asking her over and over what she most wanted. Wanda laughed along with them, but she couldn't help but wonder if something might happen. That night, when Wanda finally began to fall asleep, she started to feel a tingling in her toes. She thought perhaps they were falling asleep. But then the tingling moved up her entire body. She suddenly had the strongest feeling that she could fly. She rose from the bed and began to move her arms. Sure enough, she could fly just like one of the birds she had so often admired. She did not hesitate, remembering the fortune teller's words that the gift would not last for long. She went outside and began to fly. She spent hours traveling through the air.
She never thought to call anyone else for fear it would end her gift. Finally, exhausted, she collapsed on her bed and fell into a deep sleep. When she woke the next morning, the magical feeling was gone, and she could no longer fly. She wouldn't have even believed it, it happened at all if it weren't for the open window she saw in her bedroom. Evet arkadaşlar, bakalım neden bahsedeceğiz. Wanda had always loved watching birds. Wanda had always loved, hep sevmişti. Bakın, her zaman sevmişti. Neyi? Watching birds. Kuşları izlemeyi sevmişti. She was amazed that all birds, almost all birds could fly. Ve she was amazed, yani böyle şaşkınlıkla bakıyordu, yani şaşkındı. Neyde şaşkındı? Almost all birds, neredeyse tüm kuşların uçabilmesine de şaşkındı. She felt sorry for the ones that couldn't. Ve üzüntülü hissediyordu. She felt sorry. Evet, günlük hayatta çok sık kullanılan ifadeler arkadaşlar bunlar. Yani I, I was amazed, yani çok şaşırdım. İşte I, I felt sorry veya I feel sorry. Ben işte çok üzgün e, hissediyorum şeklindeki ifadeler. Ne için üzgün hissettiğinizi for'dan sonra söylüyorsunuz. For the ones that couldn't, yani uçamayanlar için ben böyle e, çok üzüntülü hissediyordu diyor. What was the point of wings if not for flying? Evet, çok güzel bir yapıda if not ifadesi olmasa e, anlamını veriyor. E, şimdi bakın, what was the point of wings? Kanatların ne anlamı vardı? Bakın, what was the point? Yani nokta demektir point ama burada çevirirken bunu böyle çeviririz advanced seviyede. What was the point of wings? Kanatların ne anlamı var ki? If not for flying, uçmak olmasa. Yani uçmak olmasaydı kanatların ne anlamı olurdu? Ya veya uçmak için olmasaydı kanatların ne anlamı olurdu? Buradaki o for için anlamını veriyor arkadaşlar. One night, bir gece, at a carnival, bir karnavalda, Wanda and some of her friends, Wanda ve bazı arkadaşları went into a booth. Booth böyle kulübe demek. Yani öyle fuar yeri gibi bir yer hayal edin. Oradaki o parça parça bölüntü bölüntü yerler vardır ya. İşte oralara booth deniyor arkadaşlar. Went into a booth to have their fortunes told. Bakın şimdi burada bir yapı daha kullanılmış. Have something done yapısı bir şeyi yaptırmak demektir. Yani fallarını, fallarını, fortune, kader, fal anlamında kullanılan bir kelime. Talih anlamında kullanılan bir kelime. Yani fallarını okutmak için, bakın fallarını okutturmak için başka bir tabirle.
Oraya e, bir tane e, kulübenin içine girdiler o karnavalda, fuarda. As Wanda placed her palm, Wanda yerleştirdiğinde avuç içini, palm, into the hands of the exotic fortune teller, o egzotik büyücünün e, ellerinin içine yerleştirdiğinde, the woman tilted her head. Kadın başını şöyle yana eğdi, tilt. Evet, eğmek demektir arkadaşlar. Tilted her head, başını eğdi. And looked at Wanda, ve Wanda'ya baktı, with a mysterious glint in her eye. Yani gizemli bir ışıkla, gözünde gizemli bir ışıldamayla Wanda'ya baktı. Ve şöyle diyor bakın. Tonight I will tell your fortune for free. Evet, for free parasız, bedava demektir. Evet, senin falını ben bu akşam bedavaya söyleyeceğim, anlatacağım. She informed Wanda. Wanda'yı bilgilendirdi. Because, çünkü yours, seninki, yani senin falın is quite fascinating, oldukça büyüleyici. Wanda listened intently. Wanda dikkatlice dinledi. Intently, dikkatlice demektir arkadaşlar. İhtiyatlı, dikkatli o anlamda. Dikkatlice dinledi. As the fortune teller continued. Ha, oradaki o işte büyücü veya falcı diyelim. Falcı devam ederken dikkatlice dinledi. Buradaki ken anlamını bize as verdi. For one night only. Sadece bir geceliğine, bakın sadece bir geceliğine, your life will change dramatically. Hayatın böyle keskin bir şekilde, ani bir şekilde, dramatically, keskin, ani, boydan boya anlamlarında kullanılan bir ifade değişecek diyor. Sadece bir geceliğine. You will finally be given. Nihayetinde verilecek. Bakın nihayetinde sana verilecek. What you have wished for your entire life. Tüm hayatın boyunca istediğin şey sana verilecek nihayetinde. Entire tüm anlamında kullanılır arkadaşlar. But ama the gift is fleeting. Ama bu hediye, gift hediye, fleeting de geçici demektir. Ama bu hediye geçici. Yani sonsuza kadar değil sende. Enjoy it while it lasts. Sürerken, devam ederken onun keyfini sür.
The fortune teller dropped Wanda's hand. Evet, bu e, işte falcı dropped Wanda's hand, Wanda'nın elini bıraktı. And then looked exhausted ve sonra yorulmuş göründü. She told the others to come back later. Evet, diğerlerine daha sonra gelmesini söyledi. Arkadaşlarıyla birlikte gitti oraya. Wanda'nınkini okuduktan sonra kadın yorgun düşüyor ve diğerlerine siz daha sonra gelin diyor. She claimed she was too exhausted to read any more fortunes. Evet, şunu iddia etti, yani şunu söyledi. Ee, she was too exhausted, çok aşırı derecede yorulduğunu, to read any more fortunes, daha fazla e, işte bu şekilde fal e, okuma e, okuyamayacak kadar yorulduğunu, that night, o gece, bu yüzden diğerlerine gidin dedi. Wanda and her friends, Wanda ve arkadaşları, all laughed at the dramatic way the fortune teller had acted around her. All laughed. Hepsi güldü. Neye güldü? O dramatik şekle güldü. O falcının, falcının oynadığı o dramatik hale güldü. Ama ne oynadı he, böyle çok yorgun düştüm falan dedi böyle. O hale güldü diyor. And they teased Wanda, ve Wanda ile dalga geçti. Tease, dalga geçmek anlamında. The rest of the night, gecenin geriye kalanında. Bakın şu ifadede mutlaka not edilmesi gereken bir ifade. Bir şeyin geriye kalanı demektir. Where is the rest of the class? Sınıfın geriye kalanı nerede? Derken ki kullandığımız şekliyle arkadaşlar. Where is the rest of the food? Ee, işte yiyeceğin kalanı nerede şeklinde. Gecenin geriye kalanında dalga geçtiler. Asking her over and over what she most wanted. Ona e, defalarca sorarak, over and over, ard arda, defalarca sorarak neyi? What she most wanted, en fazla neyi istediğini defalarca sorarak dalga geçtiler onunla diyor. Wanda laughed along with them. Wanda onlarla birlikte güldü. Burada along with ile birlikte anlamını katıyor arkadaşlar. Onlarla birlikte güldü. But, ama she couldn't help but wonder. Merak ede, merak etmeden de duramadı. She couldn't help. Dayanamamak, duramamak anlamında. E, duramadı diyor. Merak etmeden de duramadı. But if something might happen, yani bir şey olur mu olmaz mı diye buradaki ır, ır ırmaz mı anlamını verdi if ifadesi. Bir şey olabilir mi olamaz mı diye merak etmeden de duramadı diyor. That night, o gece, when Wanda finally began to fall asleep. Evet, Wanda nihayetinde, nihayetinde uykuya daldığında, fall asleep uykuya dalmak demektir arkadaşlar. Uykuya dalmaya başladığında, She started to feel, hissetmeye başladı. A tingling, karıncalanma demek tingling, bir karıncalanma hissetmeye başladı. In her toes, parmaklarında. She thought, evet şöyle düşündü, perhaps they were falling asleep. Yani uykuya dalıyorum ondan böyle e, karıncalanmaya başladı. But then, ama sonrasında the tingling moved up her entire body. O karıncalanma bütün vücuduna taşındı. Entire, daha önce e, bu derste de geçti. Entire life demiştik bakın, tüm hayatı. Günlük hayattaki konuşmada sık kullanılan bir kelimedir entire kelimesi. Entire body de tüm vücudu anlamını verdi bize. Evet, bir anda o karıncalanma vücuduna yayılıyor, onu hissediyor. She suddenly, aniden bir anda had the strongest feeling, çok güçlü bir duygu geldi. That she could fly, uçabileceği duygusu geldi. She rose from the bed, yataktan kalktı and began to move her arms ve kollarını hareket ettirmeye başladı. Sure enough, evet kesinlikle she could fly just like one of the birds. Kuşlardan biri gibi uçabiliyordu. Could. Bakın bunun okunuşuna bu arada dikkat edelim arkadaşlar. Could. Buradaki L sesini vermiyoruz. Could şeklinde okuyoruz. She could fly. Evet, uçabiliyordu o kuşlardan biri gibi. She had so often admired. Çok sıklıkla hayranlık duyduğu o kuşlardan biri gibi uçabiliyordu. Admire, hayranlık duymak demek. She did not hesitate. Tereddüt etmedi. Hesitate, tereddüt etmek anlamında. Tereddüt etmedi. Remembering the fortune teller's words. Evet, o falcının kelimelerini hatırlayarak that the gift would not last for long. Evet, o hediyenin çok uzun sürmeyeceğini hatırlayarak tereddüt etmedi. Uçmaya devam etti. She went outside and began to fly. Dışarıya çıktı ve uçmaya başladı. She spent hours. Saatler harcadı. Spent something doing something. Bir şey yaparak bir şeyleri harcama anlamında kullanılır. Burada bakın, she spent hours, saatlerini harcadı. Ne yaparak? Traveling, seyahat ederek, gezerek. Through the air, yani havada uçarak, gezerek saatlerini harcadı. She never thought to call anyone else. Evet. Asla başkasını aramayı düşünmedi. For fear, şu korkuyla. For fear, korkuyla demektir. Şu korkuyla. Hangi korkuyla? It would end her gift. Hediyesini bitirir korkusuyla kimseyi aramayı düşünmedi diyor.
Finally, nihayetinde, exhausted, bitkin şekilde, she collapsed, yığılmak. Yani eve geldim, yığıldım kaldım diyoruz ya biz. İşte oradaki collapse o anlamda yığılmak anlamında da kullanılıyor. Normalde bir binanın çökmesi anlamında da kullanılır arkadaşlar. Ama bu şekilde günlük konuşmada valla eve geldim, yığıldım kaldım şekliyle sık kullanılan bir ifadedir arkadaşlar. Evet, she collapsed. Evet, yığıldı kaldı. On her bed, yatağında, and fell into a deep sleep, ve derin bir uykuya daldı. When she woke the next morning, evet, bir sonraki sabah kalktığında, uyandığında, the magical feeling was gone. O büyülü hal gitmişti diyor bakın. Büyülü hal gitmişti. And she could no longer fly. Evet, artık uçamıyordu. No longer olumsuz bir şekilde artık anlamını veriyor bize arkadaşlar. She could no longer fly. Buradaki could'un okunuşunu da unutmayalım. She wouldn't. Aynı şey bunun için de geçerli. Burada da L sound'unu okumuyoruz arkadaşlar. She wouldn't have even believed it. Hatta inanmazdı dedi bakın. Hatta inanmazdı. Neye? It had happened. Olduğuna, olmuş olduğuna hatta inanmazdı. At all. Hiç de inanmazdı. At all, hiç de anlamını veriyor bize. Günlük hatta, hayatta çok sık kullanılan bir tabirdir arkadaşlar bu. You are not right at all. Sen hiç de haklı değilsin. Hiç de haklı değilsin derken kullanılan bir ifade. Ee, olmuş olduğuna hiç de inanmazdı. Hatta diyor, if it weren't for, eğer olmasaydı ne? The open window, o açık pencereyi, e, she saw in her bedroom, yatak odasında açık pencereyi e, görmüş olmasaydı diyor. E, bu olayın olduğuna hiç de inanmazdı diyor. Evet arkadaşlar, gerçekleşen bir rüyayı okuduk. Yepyeni birçok kelime öğrendik. Tabii ki siz mutlaka, e, gerçi artık kursumuzun, e, kitabımızın da son paragraflarına geliyoruz. kırk ikideyiz. Son yedi sekiz tane kaldı. Tabii e, yine de e, hatırlatmak lazım. Çünkü parçalarımız zorlaştı arkadaşlar. yüz tane parçamız var. İlk parçada çok basitlerden başlamıştık. Çok basit cümle yapılarından başlamıştık. Şimdi çok daha karmaşık, iç içe geçmiş olan cümle yapılarına geldik. Tabii siz mutlaka öncelikle şu kelime bölümünden kelimeleri arkadaşlar çalışarak e, geliniz. E, burada renkli çevirilerle birlikte bu sizin için çok daha rahat oluyor. Sonrasında alıştırmasını yapınız. Ve şimdi de ne yaptık? Dersi dinledik. Evet, şimdi sizin yapacağınız şey kitabınızda hemen buradaki alıştırmaları, cümle kurma alıştırmalarını, ki asıl hedefimiz buydu bizim bu kursta cümle kurdurmak size. Şimdi burada cümle kurma alıştırmalarını yapınız arkadaşlar. Sonra diğer parçaya geçiniz. Zaten buraya kadar geldiyseniz doksan iki tane parçayı, paragrafı böyle benimle birlikte bitirmişsiniz demektir. E, artık sonlara geldik. Son sekiz tanesi. Evet, bir sonraki parçamızda görüşmek üzere.